Sokak var. Sokakların kesinlikle bütün fotoğrafları çekilidir, elimizde belgelidir. Çınarlı Kapı'da, Karanfil Gıda, ticaret odasına kaydı vardır. Sebze meyve satabilir ama kaldırımda kesinlikle vatandaşın kaldırımını işgal edemez. Hiçbir esnaf kaldırımın işgalini esnaf, işgal edemez. Doğan Ensivri burada boşuna başkanlık yapıyor. Boşuna koordinatörlük yapıyor. Kusura bakmasın, bu işgal ettiği makamı boşaltsın. Biz, biz pazarcı esnafı olarak bu işten çok muzdaribiz. Adamın oda kaydı yok, vergi levhası yok, hiçbir kaydı yok. Sokakta, büyük şehrin sokağında cirit atıyor. Antalya'dan gelmiş, Aydın'dan gelmiş adam ceviz satıyor. Kahvelerde affedersiniz don gömlek satıyorlar. Atlet satıyorlar. Ya bu nedir ya? Bu rezillik nedir ya? Büyük şehir olduktan sonra bu sokaklar cirit atma meydanı oldu. Seyyarların bir şeyi oldu. Akhisar'da biz zaten potansiyel görüyorlar Akhisar'ı. Çünkü hiçbir kaldırım işgaliyle hiçbir seyyara hiçbir işlem yapılmıyor. Sayın Cengiz Ergün'e de sesleniyorum. Sayın Cengiz Ergün, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı. Akhisar'da Doğan Ensivri kesinlikle iş yapmıyordur. Kesinlikle. Bizim, bizi kesinlikle muhataba almıyordur. Onun için yani bak burada pazarcı arkadaşlar var. Pazarcıları çağırmadım. Sadece karpuzcu arkadaşları çağırdım. Pazarcılara mesaj açsam buraya üç yüz dört yüz kişi yıkarım ben. Ama biz sadece temsili olarak geldik. Sorunumuzun, sıkıntımızın bir yani dile getirmek için geldik. Ama nedir bu arkadaşlar ya? Bu kadar olmaz. Esnaf benim üstüme geliyor. Haklı manav arkadaş. Arka tarafta manavı var. Önünde on metre ilerisinde kiraz satılıyor. Beni arıyor. Ben büyükşehir arıyorum. Tevfik'i arıyorsun. Zabıta amiri midir? Zabıta müdürü müdür? Efendim. Ya sen bir zabıta amiri olmuşsun. Zabıta müdürü olmuşsun. Efendim. Ne var bunda? Biz ilgilenemeyiz. Doğan Ensivri'ye telefon açtığımda vatandaş beni ilgilendirmiyor diyor. Vatandaş seni ilgilendirmiyorsa bu koltuğu boşaltacaksın. Bu koltuğu boşalt arkadaşım. Yapacak olan gelsin.
Maaşını nereden alıyormuş bu adam ya vatandaş?
Kesinlikle sen bir vatandaş beni ilgilendirmiyor diyemezsin. Akhisar'da yüz altmış bin nüfuslu bir ilçede bu kaldırımı kullanacak olan vatandaştır. Karpuzcu kullanamaz, manav kullanamaz, kahveci kullanamaz bu kaldırımı. Ayıp denilen bir şey vardır, artık kendisine çeki düzen versin. Sorun arkadaşlara da, pazarcı arkadaşlara, karpuzcu arkadaşlara ne istekleri varsa Sayın Cengiz Ergün de bizi dinlesin. Yani bu adamla yola devam ettiği müddetçe Akhisar'da hiçbir şey beklemesin. Saygılarımla.
Bir soru soralım o zaman.
Tabii ki buyurun.
Şey, e, büyük şehri mi ilgilendiriyor sadece, diğer kurumları da ilgilendiriyor mu? Vergi dairesi veya küçük şehir, Akhisar Belediyesi de var.
Hepsini ilgilendiriyor.
Bizim sebze, meyve, yaş beş bin dokuz yüz elli yedi sayılı Haller Yasası Pazar Yeri Yönetmeliğine göre
Denetim yapsınlar.
Pazar yerlerinde ve manav dükkanlarında yaz sebze meyve satılır diye bir kanunumuz vardır. Vergi dairesi, zabıta, büyükşehir, Akhisar Belediyesi, bunu herkes ilgilendirir.
Hepsini ilgilendiriyor.
Her şey. Vergici gelir vergi kontrolünü yapar. Çıksınlar bakalım vergi dairesi şu seyyar şuradaki gösterdiğim fotoğrafların vergi levhaları var mı? Oda kayıt belgeleri var mı? Hijyen belgeleri var mı? Affedersiniz yani burada kötü konuşmak da istemiyorum. Yani defalarca ben aradım Doğan abi. Defalarca aradım. Ama kusura bakmasın arkadaş. Sen bir esnafı yok sayamazsın. Veya vatandaş beni ilgilendirmiyor diyemezsin. Varsa sorunuz sorun abi.
Yani başka arkadaşlar konuşmak isteyen varsa alabiliriz.
Ya hepimizin sıkıntıları var. Biz şu an burada temsili olarak buradayız. Burada sekiz on tane, on beş tane esnaf arkadaş olarak geldik. Sıkıntılarımızdan e, bir tanesi denetim bir kere yok. Sonra seyyar. Seyyar demek ne demek ya? Pazar yeri diye bir şey var. Biz eskiden hepimiz birbirimize saygı duyardık.
Ya bana bana benim benim esnafıma hijyen belgesi aldırtırdılar. Benim esnafım mal almaya gittiği yerden arabasına malı yüklüyor. Zabıta kontrolünden geçiyor. Vergi kontrolünden geçiyor. Gümrük ve Ticaret e, Ulaştırma Bakanlığı'nın yük ağırlığı kontrolünden geçiyor. Pazar yerine geliyor. İşgaliye ücreti ödüyor. Ondan sonra rüsum parası ödüyor. Hal kayıt sistemine bildirimini yapıyor. Ya arkadaş size soruyorum ben. Şuradaki meydanda sokak ve mahalle aralarında seyyar satan ne ödüyor? Kime ne ödüyor?
Pazar yerlerindeki e, işgaliye ve ücretleri esnaflar ödüyor mu?
Akhisar Belediyesi tamamıyla o işte sorumludur.
Evet.
Bizim esnafımız kesinlikle ne vergi kaçırır ne de işgali ücreti ödemem diyemez. Tezgah açıyorsa on bir lira elli kuruş o gün o tezgaha para ödemek zorunda. Yahya abi sen de gel abi konuş. Sıkıntılarını, sorunlarını anlatın abi. Ama kusura bakmasın yani bu Akhisar
Sizin var mı? Siz söyleyeceğiz bir şey. Buyurun.
Vallahi benim söyleyeceğim şu.
Dingo'nun ağrı değil.
Kayıtlı arkadaşlar var, kayıtsız arkadaşlar var bu memlekette. İşlem yapılması gerektiğinde kayıtlı insanlara her türlü işlem yapılabiliyor. Çünkü kayıtlı ama kayıtsız insana hiç kimse hiçbir şey yapamıyor. Neden yapamıyor? Kaydı yok çünkü hiçbir yere. Muhatap olacağı yer yok. Ben aylık benim dükkanımın gideri on bin on iki bin lira civarı. Bu da senede yüz yirmi yüz otuz bin lira para yapar. Ben bu parayı cebimden çıkarıyorum. Tabii ki giderlerim için, masraflarım için. Ben her türlü belgelerimle yapıyorum bu işi. Masrafım da oluyor. Hani aldığım mazotudur, Mala gittiğimde verdiğim ambaliyelerdir. Bunların e, bu paranın içinde hükmü yok yani. Bunlar hariç. Ben senede yüz yirmi yüz otuz bin lira bedel ödüyorum. Ufacık bir dükkanda. Adamın hiçbir şeyi yok. Gelecek benimle aynı şekilde iş yapacak. Böyle bir dünya yok yani.
Değerli basın. Şimdi şurada,
İnsan biraz vicdanlı olur yani.
şimdi burada peynirci bir arkadaşımız dükkan açmış. Önüne de karpuz koymuş. Ya sen peynircisin, şarkutericisin. Senin karpuzla ne işin olur arkadaş? Burada, burada bir tane yetkili yok mu ya? Şurada bir tane yetkili, bize cevap verecek yetkili yok mu şu maskede? İnsin ya, Doğan Ensivri yukarıda insin. Benim sorularıma cevap versin.
Arkadaşlar ben de bir şey konuşabilir miyim?
Buyurun, buyurun.
Bakın arkadaşlar ben size bir şey anlatmak istiyorum. Sadece bir sistem. Hepimiz Allah'a çok şükür askerliğimizi yapmışızdır. Doğru mu? Er onbaşısına, onbaşı çavuşuna, çavuş astsubayına, astsubay üst teğmenine bu şekilde gider. Yetki sıralaması. Doğru mudur bu? Günü yapılması zor topuzu olan bir şey yok.
Niye gelmiyor bu adam bize?
Bakın şurada yani bakın görüyorsunuz yani şu ortamı bir görüyorsunuz. Ben bugün zabıta ne işe yarıyor? Zabıta arabaya binip de Kırkağaç yolu üzerinde bir çam ağacının altına çıkıp da vurayım kafaya ya uyuyayım mesai dolduran mesaisi yok. Pazar günleri saat beşte saat beşte mesaisi bitiyor. E arkadaşım beşte senin mesai bitiyor da pazar beşten sonra başlıyor. Esnafın sıkıntısı beşten sonra. Arabalarımıza giremiyoruz, çıkamıyoruz. Neredeyse silahlar konuşacak. Pazar pazarı bilhassa. Bilhassa pazar pazarında. Zabıtalarımız çay ocağında otursunlar. Saat beş oldu bitsin. Ya kardeşim pazar beşten sonra başlıyor. Sen memursun. Bak ben hala soruyorum. Gerekli bir ceza varsa bana beş milyar değil yüz milyar cezayı bana kesmenize razıyım. Ben bir gariban esnafım. Bana kes önce. Görevini yerine getireceksen önce bana kes. O üniformanı layığıyla üzerinde taşıyın. Taşıyın.
Bizim isteklerimiz Akhisar'da Akhisar Manavlar ve Pazarcılar Esnaf Odası'na kaydı bulunmayan, vergi levhası olmayan hiçbir kişiye sokak ve mahalle aralarında seyyar satıcılık yaptırılmaması. Sayın Cengiz Ergün'den bunu istirham ediyorum. Buraya eğer gücü yoksa, kuvveti yoksa, yetkisi yoksa maskeyi kapatsın. Maskeyi biz istemiyoruz. Kesinlikle istemiyoruz. Çünkü bizim muhatap alacağımız hiç kimse yok şu maske.
Evet yok abiciğim.
Onun için maskeyi kapatsın. Eğer sokaklar devre, devredilmesi gerekiyorsa Akhisar Belediyesi'ne sokakları devretsin. Adamın elli yedi tane altmış tane zabıtası var. Biz onlarla uyumlu olarak çalışıyoruz.
Yıllardır üzerinde de ne kadar harika.
Hiçbir şekilde büyük şehir olmadan önce biz böyle sıkıntı yaşamıyorduk. Ben bin dokuz yüz doksan sekiz yılında pazarcılık yapmaya başladım, baba mesleğimi. Böyle bir sıkıntı görmedim. Bu ne ya? Kar, peynircisi karpuz satıyor. Adam tütün satıyor. Tütünün önünde gelmiş karpuz satıyor. Ya sen kimsin ya?
Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir hatamız kusurumuz olduysa affola.
Estağfurullah.
Bizim isteklerimiz Akhisar'da marketlerin önünde olan e, sebze meyve reyonlarının kaldırılması ve Akhisar'da seyyar satıcılara kesinlikle izin verilmemesi. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Doğan Bey, Doğan Bey beşli paket yukarıdan inmedi aşağıya.
Ricamız şu arkadaşlar. Bu memlekette, bu memlekette memur sıfatı taşıyorsa görevini layıkıyla yerine getirsin.
Sorularımıza cevap veremeyecek çünkü.
Bizim istediğimiz o. Kim olursa olsun. Aldığı paranın hakkını versin.
Ağaçlarını bizden alıyorlar. Vergi bizim.
Aldığı paranın hakkını versin. Kim olursa olsun. Belediye personeli, devlet personeli. Kim olursa olsun aldığı paranın hakkını versin.
Biz maskenin önüne gelmişiz, bir tane yetkili siz ne yapıyorsunuz demedi.